Evet hocam, yani sizin o kaldığınız yerden devam edelim. Ee, modern dönem e, üzerine, gerçi modern dönem tanımına çok belki bir iki cümle değinmek isterseniz, hani modernden neyi kastediyoruz günümüzde yaşadığımız hayatta? Ee, ailede bir değişiklik var hani algılı, orada biraz değindiniz.
Evet.
Bence hocam onu biraz açalım. Ee, bir de şunu söyleyelim, hani bir fikir vermesi açısından biz neticede e, işte İslam e, temelinde bir aile üzerinde konuşuyoruz. Tabii ki farklı bir aile modeli var. Bu bizi özellikle şuralarda yanıltıyor hani bazen okuduğumuz meselelerde. Şimdi diyelim ki işte Hollanda'nın bir aile tanımı var. Ne bileyim işte Batı'nın bir aile modeli var. Ya da bundan yüz yıl önce bir aile modeli vardı. Modern dönemdeki aile kırılmalarını, hani az önceki aile şeyini tamamlayıcı anlamında, hani az önce ailenin ne olduğunu belki anlattık.
Evet.
Şimdi ne olmadığını veya farklı tiplerini, doğru yanlış ayrımını, yani her aile adına denediğimiz şey aile mi, her birliktelik? Buna dair de isterseniz bir şey yapalım hocam. Buyurun.
Ee, tabii ki hocam. Önce şunu tabii modernden ne anlıyoruz bunun hakkında konuşmak lazım. Modern dönem diye söylediğim sanayi devrimi sonrasında dünya büyük bir dönüşüm yaşamaya başladı. Bu bir anda olmadı tabii ki. Birkaç yıl içinde olmadı. Yaklaşık yüz elli yıldır, iki yüz yıldır bir değişim dönüşüm yaşıyor dünya. Ama bunun başlangıcını biz sanayi devrimine kadar geri götürebiliyoruz. O nedenle de bu devrimden sonraki dönemi modern dönem, kapitalist dönem olarak isimlendirebiliyoruz. Şimdi modern dönem öncesi e, aile yapısına baktığımızda e, bugün için de öyle. Aile yapısıyla toplumun siyasal yapısı arasında çok belirgin bir paralellik var hocam. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. E, mod-, klasik dönemde ideal siyasal düzen e, adalete dayalı mutlak monarşi. Yani bir padişah, bir kral var, mutlak güç sahibi, e, adaletle yönettiği sürece meşru olarak e, yönetimi baki e, ve e, dilediği gibi idare edebiliyor. Yeter ki adalete sadık kalsın. Aynı şekilde ideal aile yapısı klasik dönemde e, erkeğin mutlak hakimiyetine dayalı, aile üyeleri üzerinde tam bir otoritesinin olduğu e, ve yine elbette onlara karşı bir takım sorumluluklarının bulunduğu fakat mutlak bir yetkisinin olduğu aile yapısı. Bu aile yapısında e, erkek, kadın, çocuklar ve hizmetçiler veya köleler diye ifade ettiğimiz evin işlerini görmek üzere işte hane halkına yardımcı unsurlar söz konusu. Bu her ailede olmak zorunda değil ama teorik çerçeve itibariyle böyle. Şimdi bu klasik dönem öncesinde bu yapı uzun süre sürüyor. Çünkü siyasal yapı e, bu şekilde olduğu için ve ideal siyasal yapıyla uygun toplumsal bir kurum olması dolayısıyla evliliğin de ailenin de yapısı beraber paralel gittiği için bir sıkıntı çıkmıyor. Ama sanayi devriminden sonra Ee, öncelikli olarak siyasal yapılar değişmeye başlıyor ve bugün e, geldiğimiz nokta itibariyle artık demokratik e, yönetimlerle idare ediliyoruz. Şu veya bu ölçüde demokratik fark etmez. Ne demek istiyorum? Artık mutlak bir e, otorite tarafından idare edilmek toplumların idealize ettiği bir durum değil. E, aile yapısı da değişiyor. E, Bunun detaylarına gireriz ama mesela aile yapısı da artık işte e, bir erkek figürünün e, mutlak otorite sahibi olduğu bir aile yapısından e, tabiri caizse çok ortaklı bir şirket gibi işte kadının, çocukların, erkeğin bir araya geldiği ve bir şekilde içlerinde yine erkeğin yöneticiliğinde fakat paydaşların da bir şekilde söz sahibi olduğu demokratik bir yapıya doğru evriliyor. Tıpkı siyasal yapı gibi. Peki en önemli değişim belki buradan e, yakalanabilir. E, fakat bence modern dönemle klasik dönem arasındaki en önemli fark, evlilik açısından en önemli fark, e, aile birlikteliğini e, kurulmasındaki birinci saiklerde, nedenlerde yatıyor. Ne demek istiyorum? Şimdi az önce söylediğimiz nedenler var ya, işte türün devamı, e, dindarlık kaygısı, ahlaki yetkinlik kaygısı, işte karşılıklı anne babalık sevgisi, karı kocalık sevgisi. Bunlar dedik ki aileyi temel, e, aile yapısını kuran temel sebepler. Şimdi bunlar modern dönemde de yine var ama artık ikinci plandalar. Şimdi bundan e, yani yaklaşık bir iki bin beş yüz yıl önce e, çok önemli bir düşünür diyor ki evlilik dediğimiz kurum e, yararı ve zevki birlikte e, sağlayan tamamlayıcı bir birlikteliğin adıdır. Klasik dönem, yani sanayi döne-, öncesi dönemde ailenin kurulmasında bu yarar kısmı ön planda. Sanayi devrimi sonrasında işte zevk kısmı ön planda. Dolayısıyla bugün e, aile kurma e, sürecinde ön planda tutulan, gözetilen birincil faktörler, tek demiyorum, birincil faktörler mesela cinsel tatmin, e, kişisel ihtiyaçların tatmini, e, efendime söyleyeyim ekonomik özgürlük, bağımsızlık duygusu ve benzeri daha çok kişisel ve haz odaklı tercihler.
Veya şimdi az önce bir mesela kritik bir farklardan birisi. Öz, eskiden biz ölümsüzlüğü nerede arıyorduk? İşte çoluk çocukla. Şimdi nerede arıyoruz?
Evet.
İşte teknoloji, işte hani o şey dediğimiz, yani hani o belki o transhümanizm dediğiniz mevzuda şey değişti.
Tabii, tabii. E, Onlarda arıyoruz tabii. Onlar, o, o kısmı da var elbette. E, fakat şunun altını çizeyim. Bu şunu anlama gelmiyor. Yani günümüz dünyasında kurulan ailelerde sevgi önemli değil anlamına gelmiyor. Veyahut da dindarlık e, hala bir faktör anlamına gelmiyor.
Genel durum.
Sadece bunlar artık ikincil derecede önemli. Yani insanlar e, dindarlıkları daha kuvvetli olsun diye aile kurma e, birinci planda önemli değil. Elbette bunun da bir katkısı var. Veya ahlaki yetkinlik elbette önemli ama ikinci planda önemli. Mesela e, aşk evliliği diye bir kavram ortaya çıktı değil mi?
Onu konuşalım hocam.
Yani evet değil mi?
Özel olarak konuşalım. Aşk hep merak suistimal.
Özel olarak he, konuşulması gereken bir başlık bu. Aşk evliliği meselesi.
Hı hı.
Sadece şunu söylemek istiyorum.
E, bu aşk evliliği fikrinin kendisi bile e, aile kurumuyla alakalı bir dönüşüme işaret ediyor. Anlatabiliyor muyum? Yani başlı başına bir e, yeni bir yaklaşım bu aşk evliliği kavramı. E, dolayısıyla toparlayacak olursam e, modern dönemde aileyle alakalı en temel değişim aileyi kuran sebeplerdeki bir sıralamada değişiyor. Artık birincil derecede önemli olan faktörler değişti. Bir önemli başlıkta daha değişiklik var hocam. O da e, aile içi rollerde değişiklik. Şimdi klasik dönemde o erkeğin bahsettiğimiz rolü artık modern dönemde e, değişiyor hocam. Artık modern dönemde hem erkeğin hem kadının e, aile içindeki konumları, rolleri, karşılıklı münasebetleri e, değişiyor. O nedenle e, mesela aileyle alakalı e, bir sürü tartışma var değil mi? Bir sürü şey var. Aile nereye gidiyor falan. Bu tartışmalarda e, bu aileyi kuran sebepler ve aile içi rollerdeki değişim e, çok fazla dikkat çekmiyor. Halbuki bence asıl üzerinde durulması gereken e, hususlar bunlar diye düşünüyorum. E,
Yani özetlersek şöyle mi oluyor? Bir, şimdi eskiden devlet dediğiniz aşiretlerden, aşiret aileden oluşuyordu. Doğal olarak işte muhtarlıkta olmadığına göre işte belediye, işte aile reisi, hatta bu bin sekiz yüz kırk beş otuz beş kayıtlarına bakarken işte orada aile reisi değil, muhtarlık aynı zamanda, hani ailenin bir takım rolleri var.
evet. Evet.
O değişiyor, ekonomik yapı değişiyor. Diyelim ki bundan yüz yıl önce olsaydı biz ailede işte hayvancılık, tarım ve ticareti birlikte yapacaktık. Doğal olarak baba aile reisiydi çünkü malı yönetiyor aynı zamanda. O yüzden benim kimle evleneceğime karışıyor.
Tabii.
Yani aslında çünkü mal paylaşımı söz konusu değişiyor.
Her şeye.
İşte işte şey değişiyor. Hani dediğiniz zihniyet değişiyor. İşte o metafizik boyut veya şey işte ruhani boyutun gittiği mevzu var. Evet yani
Hocam mesela e, buna mesela sonra ele alır mıyız? Ele alma fırsatımız olur mu bilmiyorum ama mesela klasik dönemle e, modern dönem açısından baktığımız zaman bu rol değişikliğinde e, erkekle alakalı çok fazla şeyler var esasında vurgulanması gereken. Çünkü niçin söylüyorum? E, klasik dönemde baktığımız zaman mesela e, erkeğin fiziksel iktidarı var. E, ekonomik iktidarı var. E, efendime söyleyeyim zihinsel iktidarı var. Bir de cinsel iktidarı var. Ne demek istiyorum? Fiziksel olarak kuvvetli, muktedir. Yani aileyi koruyor, güvenlikli bir alan oluşturuyor değil mi? Dışarıya karşı sava- yani burada özellikle silah kullanmayı tabii düşünmemiz gerekiyor.
savaş toplumu. Çünkü toplum savaş üzerine, hani en temel şey güç yani.
Aynen. Aynen öyle. Toplumun can, yani ailesini canını koruyor. Dolayısıyla silah kullanabilen fiziksel kuvvet sahibi. Bu ona bir iktidar alanı oluşturuyor. Ekonomik iktidar, dışarıda parayı kazanan erkek.
Dışı dünyayla ilişki kuran erkek, dolayısıyla parayı getiren düdüğü çalıyor. Bir iktidar alanı oluşturuyor. Zihinsel iktidar mesela okuyabilen genellikle erkek, değil mi? Yani istisnalar dışında okuyan, eğitim alan erkek, zihni gelişen erkek.
Tabii ki istisnai okuyan erkek.
Bir, bir de kategorik olarak kadının zihinsel olarak daha geri, erkeğinse daha mükemmel olduğu düşüncesi var. Ta yani yüzyıllar öncesinden gelen. E, bir zihinsel iktidar da bu. Cinsel iktidardan kastımsa şu, ailesinin ne kadar genişleyeceğine erkek karar verebiliyor. Yani bildiğimiz bugün ki doğum kontrol sistemleri olmadığı için, yöntemleri olmadığı için ailesinin ne kadar genişleyebileceğine erkek istediği kadar karar veriyor, değil mi? Şimdi modern dönemde
Aynı zamanda ailenin gelişmesi de hocam şey, mesela tarım toplumu olduğumuzu düşünün veya hayvanlık veya savaş.
tabii evet ama buna erkek karar veriyor yani.
Benim şimdi diyelim ki yirmi tane oğlum var. Ama bu ailenin de gereği oluyor. Çünkü yirmi tane silah, ailenizi koruyabilmeniz için güçlü olmanız lazım değil mi? Yani evet yani evet yani.
Elbette İnsan gücüne ihtiyacınız var. O,
Şirketinizi işte ne bileyim o araziyi korumak için bu bir gereklilik aslında yani.
tabii bütün bu gereklilikler kimi ön plana çıkarıyor? Erkeği ön plana çıkarıyor. Peki hocam modern döneme geldiğimizde
O yüzden de erkekler çok ölüyor hocam.
evet, erkekler çok ölüyor. O kadar sorumluluk, yetkiye, her işe koşarsan ölecek olan da tabii.
Hatta kırk kırk beş falan mı diyor?
<laughs>
on dokuzuncu yüzyılda erkeklerin <laughs> on yaş ortalaması, evet.
Evet, çok doğru. Şimdi ama hocam çok önemli bir şeye geliyoruz buradan modern döneme geldiğimizde. Şimdi bu erkeğin otorite sahaları fiziksel, tekrar ediyorum ekonomik, zihinsel ve cinsel iktidar sahası var. Fiziksel iktidar sahası. Hocam bugün artık erkeğin klasik dönemde gördüğü e, unsurların güvenlik e, işlerinin tamamını neredeyse devlet görüyor. Yani silahlı koruma artık polisin, jandarmanın işi. E, efendime söyleyeyim herhangi bir problem olduğunda, yani bugün evinize hırsız girdiğinde bile tırnak içinde yatak odanıza kadar girmediği sürece vuramıyorsunuz onu.
Hukuk var.
E, bu ne demektir? Devlet sana fiziksel iktidar alanı bırakmıyor çok fazla. Ekonomik, hocam bugün kadınlar da çalışıyor. Bazı alanlarda erkeklerden çok daha iyi maaş alıyorlar. Ee, ve dolayısıyla şöyle bir dünya yok. Parayı kazanan erkek, hmm. erkeğin dediği olur. Bu cümle sanayi devrimi öncesinde doğru olabilir. Ama bugün bu haliyle bir şey yok.
Sadece.
E, zihinsel iktidar hocam bugün artık e, kadınlar da çok rahat eğitim alabiliyorlar. E, artık şu da yok mesela, erkek otomatik olarak veya tür itibariyle kadınlardan daha zekidir. Böyle bir düşünce de, böyle bir e, varsayım da geçerli değil artık. E, dolayısıyla zihinsel olarak erkek daha güçlüdür. E, bunu da temellendiremiyoruz. Hocam kalıyor cinsel iktidar. Yani aileyi ne kadar genişletmeye erkek karar verir idi. Artık doğum kontrol yöntemleri var. E, kadın kendi bedenine e, bir yere kadar sahip olabiliyor. Yani İstediği istemediği sürece çocuk yapmama seçeneği artık kadının önünde bir seçenek. Bu bir. İkincisi hocam, e, cinsel iktidar alanının erkeğin daralması anlamında e, sperm bankaları var artık. Evet, bizim ülkemizde yasak, fakat dünya dünyaya baktığımız zaman artık e, erkekten, yani spesifik olarak babadan e, bağımsız olarak e, bir çocuk dünyaya getirme e, yöntemi mümkün. Dolayısıyla ailenin ne kadar genişleyeceğini artık e, tek başına erkek karar vermiyor. Bir husus daha var. Bu sanayi devrimi sonrasında e, özellikle ortaya çıktı. E, hocam artık çekirdek aile kavramı var. Yani geniş aileler ekonomik sebeplerle, kültürel sebeplerle, eğitimsel sebeplerle, dünya görüşü değişmesinden kaynaklı ne dersiniz deyin, artık çekirdek aile kavramı var. Yani anne, baba, bir veya iki çocuk en fazla. Yani istisnai durumlarda üç dört olabiliyor ama çok daha fazla yok. E şimdi böyle baktığınız zaman ailenizin ne kadar genişleyeceğini aslında erkek karar vermiyor bu dünyada. Öyle değil mi? E dolayısıyla o iktidar sahası da e, bayağı bir daralmış oluyor. Böyle baktığınız zaman hem roller hem ailenin tesisi açısından klasik dönemle modern dönem açısından arasında e, bariz farkların olduğunu söyleyebiliriz yani. Altını çizebiliriz bunları.
Tabii biz burada bir tespit yaptık. Ee, bu şey değerlendirme yapacağız. Yani bunlar hani ne kadar olumlu, olumsuz. Hani bizim görüşümüz, evet onu bir
O ay tabii tabii bu bu vaka tespiti bu. Buna yani bu söylediklerim, şu ana kadar söylediklerime bir değer yüklemiş değilim. Ya bence böyle olması doğruydu, yanlıştı.
evet. Yani onu doğru ifade edelim.
Bundan bahsetmiyorum.
Yoksa hani şey gibi oluyor.
Evet.
Biz böyle bazen bir şey naklediyoruz. Aa işte İbrahim Hoca böyle mi düşünüyor? Hayır, bu var olan yani şeyden kaçmanın bir anlamı yok.
Yok ben <laughs> ben
Yani vaka muhannittir diyorlar yani vaka bu. Hani siz isteyin işte siz dindar olduğunuzu iddia edin. Kadın erkek olsun ama işte biz işte burada bir şey yaşıyoruz, ikilem. Yani bizim bir zihinsel dünyamız var ama yaşadığımız toplumda aslında biz de öyle değiliz. İşte hayal kuruyoruz aslında. Yani gerçeklik değişmiş, ekonomi değişmiş, politika.
e, problemleri mesela konuş, konuşuruz. Aileyle alakalı problemleri çözemememizin nedeni bu vakayı ciddiye almamış olmak. Yani
Yok aslında ciddiye almıyoruz değil hocam. Şeyden kaçıyoruz. Ee, yani bu, bu da belki ayrı bir konu ama şeyden kaçıyoruz. Yani gerçeklerden kaçmak, onları görmemeye çalışmak.
o, o, onu onu kastediyorum. Yani ciddiye almama de, kastettiğim o.
Bizim hiçbir sorunumuz yok.
Yani ha, yani şunu şunu demek istiyorum.
Yani var yani hani zihin.
Ortada bir problem var. Bu kağıt beyaz. Bu kağıt beyaz değilmiş gibi davranmayı tercih edersek sanki bu kağıt beyaz olmayacakmış, beyazlığını sürdürmeyecekmiş gibi düşünüyoruz.